Hayır kızım. Fıstık. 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 Hayır, hayır, hayır. Fıstık. Hayır. Fıstık. Fıstık. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Hayır kızım.
Minnoş o, minnoş, minnoş. Küçücük bir şey o. Sen ne sinirleniyorsun ona? Fıstık. Sakin. Hayır. Hayır kızım. Hayır. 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 Fıstık hayır. Hayır kızım, hayır. Hayır kızım, hayır, hayır. Şşt, şşt, şşt. Şşt, şşt, şşt. Fıstık. Hı? Hırlamak yok. Benim aşkım kızım. Sinirlenmek yok, tıslamak yok. Hı. Aferin kızıma benim, aferin. Aferin benim kızıma. Bir de kolumu yalıyor. Gel annem gel, gel, gel. Çok güzel benim kızım, çok güzel benim kızım. Oy, oy, oy. Aşk mıymış bu? Aşk mıymış bu? Fıstık mıymış bu? Dünya güzeli miymiş bu? Bakalım. Sakin, sakin. Hayır, hayır. Hayır kızım, hayır. Hayır anneciğim. Hayır. Sinirlenmene gerek yok fıstık. Tamam. Oy patilerini sevdim. Oy benim prensesim. Hanimiş kızım benim. Aşkım mıymış? Bebeğim miymiş? Meleğim miymiş? Senin yutkunmanı sevsinler. Senin yutkunmanı sevsinler. Senin hırlamanı sevsinler. Çok güzelsin. Çok güzel benim kızım. Çok güzel benim kızım.
Dünyanın en güzel, en vahşi kedisi benim kızım. Dünyanın en tatlı kedisi benim kızım. Çok güzel benim kızım, çok güzel. Çok tatlı benim kızım. Çok minnoş, çok minnoş, çok minnoş. Nasıl güzelsin. Seni şöyle mıncıklaya mıncıklaya sevmek istiyorum. Tamam. Tamam. Sakin. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Evet. Aferin. Aferin. Prenses. Prenses miymiş bu? Vahşi miymiş benim kızım? Sinirli miymiş benim kızım? Dünya tatlısı mıymış? Çok güzelsin. Çok güzelsin. Bebek, melek, tatlış. O bir bebek daha. O çok küçük kızım. Çok küçük o annem. Hayır anneciğim. Ay seni yutkunmanı sevsinler. Prenses miymiş bu? Canım kızım benim. Canım kızım benim. Hayır. Bebek o daha bebek, bebek. Bebek o bebek. Hırlamanı sevsinler senin. Ah. Hı. Aferin kızım. Aferin, aferin, aferin. Aferin benim bebeğime. Aferin benim bebeğime. Çok seviyorum ben kızımı.